Birlikte uyuduğumuz geceyi hatırlıyor musun? Evde kimse yoktu. Sana gelmiştim. Çok mutlu olduğumu söylemiş miydim? Şimdi bugün o gün oradayız. Çok mutluyum Emir. Çok mutluyum.
Ben de.
Bu ne hal gelinim? Bırak! Bu ne hal?
Bırak onu!
Bu ne hal lan? Bırak lan! Bu ne alçaklık?
Halil yapma!
Benim evimde, benim yatak odamda bu ne ahlaksızlık ha?
Öldüreceğim lan seni!
Bu ne ahlaksızlık ha? Bu ne ahlaksızlık?
Öldüreceğim oğlum seni!
Ha?
Halil yapma ne olur!
Ha? Bu ne ahlaksızlık ha? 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 Ha?
Öldüreceğim lan seni!
Halil! Yapma! Halil yapma! Ah!
Dokunma ona.
Ay! Halil yapma, bırak!
Kabahat bende. Bu kadar uzun sürmemeliydi. Ama hakkını vermek istedim. Ama gelinim kendi kendine kurtulsun istedim o şeytandan. Aptallıkmış sabretmek. Aptal Halil. Aptal Halil. Ama artık aptallık bitti.
Halil yapma.
Bugün kurtulacağız o şeytandan.
Bırak onu. Bırak lan onu!
Bugün kurtulacağız.
Halil yapma ne olur.
O şeytan kutsal görevini yerine getirecek. Ama o şeytan ait olduğu yere gidecek. Cehennemin dibine. Ama önce o şeytana uymana engel olmalıyız.
Halil yapma. Yapma.
Korkma Feriha'm. Çok az yapacağım. Nazik olacağım, hiçbir yerin acımayacak. Sadece biraz uyuyacaksın.
Ah! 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 Ah!
Feriha.
Ah!
Feriha iyi misin?
Ah!
Feriha.
Ben evde yokken gözüm arkada kalmasın Feriha.
İyi misin? Feriha. Feriha. Feriha uyuyor musun? Feriha. Konuşsana Feriha, cevap ver. Feriha.
Gel gelinim. Çok güzel oldun gelinim. Çok güzel.
Ne oluyor lan?
Sabret. Birazdan göreceksin. Birazdan kendi gözlerinle göreceksin. Ama önce mamanı verelim değil mi? Görmeyince daha heyecanlı oluyor değil mi?
Öldüreceğim oğlum seni.
Daha çok yakıyor değil mi? Ha? Çünkü daha fazla. Bu gece bizim için uzun, senin için kısa olacak. Bu gece kutsal görevini yerine getirip aramızdan ayrılacaksın şeytan.
Geberteceğim oğlum seni. Ben buradan bir kurtulayım.
Bu gece düğünümüz var.
Bırak.
Bak gelinime.
Geberteceğim oğlum seni. Buradan bir kurtulayım ben geberteceğim lan seni.
Bırak.
Bak gelinime. Daha mı yakından görmek istiyorsun?
Bırak.
Öldüreceğim oğlum seni.
Bak ne güzel olmuş değil mi?
Adam mısın lan sen? Ha?
İmdat! İmdat!
Buradayız!
İmdat! Polis arayın! İmdat! İmdat!
Feriha oraya bakma. Feriha bakma oraya. Feriha duyuyor musun beni? Bana bak. Feriha oraya bakma. Feriha bir şey söyle bana bak, oraya bakma. Feriha bana güveniyor musun? Çıkacağız buradan. Az kaldı.
İşte davetsiz misafirin sonu. Ortalıkta pisi pisine kirlendi Feriha. Ama bak, bak görüyorsun işte. Herkes bize düşman. Kimse bizi sevmiyor Feriha. Herkes ayrılmamızı istiyor. Düğün günümüzü mahvetmek istiyorlar Feriha. Hepsi planlı, hepsi. Ama başaramayacaklar. Gör bak. Başaramayacaklar.